Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda ceek vr Coin ile ilgili son güncel gelişmeleri ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte geleceğinden bahsedeceğim. Dostlar, CEEK Coin'in ne olduğunu bilmeyenler için şöyle kısaca bir açıklayayım. CEEK Coin sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik deneyimlerine erişim sağlayan bir kripto para birimidir. ceek V R platformunda konserler, spor etkinlikleri, sanat galerileri ve daha fazlası gibi çeşitli V R ve A R içeriklerine erişmek için kullanılabilir. CEEK Coin ayrıca platformda içerik oluşturuculara ve sanatçılara ödeme yapmak için de kullanılabilir. Gelelim CEEK Coin'in CoinMarketCap verilerine. Şu anda markette sıralaması beş yüz yirminci sırada. Piyasa değeri seksen altı milyon dolar. Dolaşımdaki arzı sekiz yüz beş milyon CEEK. Toplam arzı ise bir milyar civarında. CEEK Coin'in tüm grafiğine baktığımızda gördüğünüz gibi e, yaklaşık iki Ağustos iki bin on sekizde CoinMarketCap'te listelenmiş. Boğa piyasasında en büyük A T H'yi sıfır virgül doksan dört dolar, yani bir dolara çok yakın olacak şekilde yükseliş sergilemiş. Sonrasında ayı piyasasında yavaş yavaş kendini bırakmış. Şu anda sıfır virgül on sent civarlarında dolaşıyor. Gelelim CEEK Coin hakkındaki kendi yorumlarıma. Dostlar, öncelikle Bitcoin boğa piyasasına girmiş durumda ancak henüz mega boğayı yapmadık. Bitcoin A T H'yi kırdı. Arkasından altcoin'ler yükselmeye başladı. Şimdi bir Metaverse hype'ı vardı geçtiğimiz boğa sezonunda. Bu Metaverse hype'ı sayesinde CEEK Coin'de Metaverse alanında olduğu için çok büyük yükselişler sergiledi. Zaten şurada belli oluyor. Yani nereden nerelere gelmiş. Gördüğünüz gibi yani sıfır virgül doksan dört dolara kadar üç dört sıfır neredeyse atmış. Dostlar, e, dediğim gibi Bitcoin boğasını, mega boğasını yaparken hype, N F T ve Metaverse alanında çoğaldığı vakit CEEK Coin'de çok güzel yükseliş yapacağını ben inanıyorum. Aslında şöyle söyleyeyim, daha da dolaştırmadan CEEK Coin'in ben geleceğinin olduğunu düşünüyorum dostlar. Hatta hedefim iki dolar civarına da çıkabilir. Çünkü niye dersiniz? Şöyle e, biliyorsunuz Apple dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Apple yakın zamanda V R gözlük çıkardı. Aslında V R gözlük çıkarması CEEK'e yarayan bir şey, CEEK Coin'e yarayan bir şey. Çünkü CEEK Coin zaten V R ve A R teknolojisini kullandığı için yani bu CEEK'e yarayacak ve CEEK e, daha da yukarı çıkacak. Şimdi Apple gibi koskoca firma V R gözlük çıkarttıysa diğer rakipler de V R gözlük alanında e, dediğim gibi V R gözlüklerini çıkartacaklar. Bundan yana hemfikiriz. O yüzden önümüz Metaverse. Yani bu kaçınılmaz bir gerçek. Bunu söyleyeyim.
Dostlar, bunun yanında güzel de bir haber vereyim. Ceek Coin'in Twitter hesabından paylaşıldı. B S C Deli adlı e, Twitter hesabı Binance'te Metaverse alanında ilk listelenecek coinlerden bir tanesinin de ceek Coin olduğunu söylüyor. O yüzden ceek Coin'in de Binance listelemesinin ben yakın olduğunu düşünüyorum.
Dostlarım, bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar, benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.